Cündüb bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allah bizzat himayesinde olan bir konuda sizi sorguya çekmesin. Allah himayesindeki bir konudan sorguya çektiği kimseyi cezalandırır. Sonra da onu yüzüstü cehenneme atar. Hadisin açıklaması. Hadiste sabah namazının zikredilmesinin sebebi bu vakitte kalkmanın güçlüğü ve güneş doğmadan uyanmış olmanın faziletinden dolayıdır. Bütün namazların cemaati faziletli ama sabah namazını cemaatle kılmak daha faziletli. Hadisin bir başka rivayetinde cemaatle kılma kaydı da bulunmaktadır. Sabah namazını cemaatle kılma kaydı da bulunmaktadır. Ki sevabı çok ve fazilet yüksek olan budur. Sevabı çok ve fazilet yüksek olan da budur. Sabah namazını cemaatle kılmak. Sabah namazı vakti insanların ihtiyaçlarını temin için yeryüzüne yayılmaya başlayıp Allah'tan rızık talep ettikleri bereketli bir zamandır. Bu vakti uykuyla geçirmek dinimizde hoş karşılanmamıştır. Sabah namazını kılıp hemen rızık peşinde koşmaya başlamak lazım. Bereketli bir vakittir. Efendimizin dua ettiği bir vakittir. Bu sebeple Müslümanlar sabah erken kalkmaya çok önem verirler. Sabah erken kalkmak rızık için olduğu kadar sağlık ve sıhhat için de önemlidir. Birçok hastalığın özellikle beyin ve sinir sistemi, kalp ve damar hastalıklarının teşekkül etmemesi veya mevcutların artmamasına erken kalkmanın ne derece fayda sağladığını günümüzde mütehassıs tabipler de ifade ve tavsiye etmektedir. Allah'ın himayesinde olmak, onun kefalet ve teminatı koruması altında olmak anlamına gelir. Efendimiz ne buyurmuştu? Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir, korumasındadır, zimmetindedir buyurmuştu. Bu konu, yani o sabah namazını kılan bir insana bir haksızlık yapmayın. Haksızlık yaparsanız karşınız, karşınızda Allah'ı bulursunuz. Allah o kulunun, çünkü Allah'ın korumasında olan bir insan o, o kulun hakkını sizden alır. Alırsa da o zaman e, size acı bir azap verir. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hakk'ın korumasında olan insana dokunmayın. Sabah namazını kılan insan Allah'ın korumasındadır. Bu hem maddi hem manevi bir himayedir. Çünkü rızık talebi için erken bir vakitte kalkmış ve aynı şekilde erken bir zamanda Allah'ın emri olan ibadeti cemaatle yerine getirerek Allah'a dua ve niyazda bulunmuş.
Ve bir an önce işine başlamıştır. Böylece Allah'ın rızasına, hoşnutluğuna nail olmuştur ki bir mümin için bundan daha kıymetli bir mertebe olamaz. Bir himayeden dolayı Allah'ın kişiyi sorguya çekmesi ise böyle bir sorgulamada bulunduracak işler yapması ve Allah'ın razı olmayacağı bir davranış içinde bulunması sebebiyledir. Allah'ın Resulü bizi bu gibi hallerden sakındırmakta ve onun koruması ve güvencesinden mahrum kalmanın sonunun cehenneme ateşi olduğunu hatırlatmaktadır. Bu gibi tehditler bir haramın işlenmesi, Allah'a verilen bir ahitten, bir sözden cayılması sonucu olur. O halde Müslümanlar Allah'la yaptıkları ahitleri yerine getirmelidirler. Müslüman olmak, İslam'ı kabul etmek, Allah'la ahitleşmek, onun emir ve yasaklarına uymak anlamına gelir. Demek ki sabah namazını kılan, Allah'ın himayesine giren bir insan Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir hayat yaşayacak. Yanlış işler yapmayacak, günahlar işlemeyecek, Cenab-ı Hakk'ın kendisini hesaba çekecek bir davranışta bulunmayacak. Başka insanlar da Allah'ın himayesinde olan bir insana haksızlık, zulüm yapmayacaklar. Onun haklarını koruyacaklar. Hadisten öğrendiklerimiz, hadis sabah namazını cemaatle kılmaya ve erken uyanmaya teşvik etmektedir. İki, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet eden mümin kişi onun himayesi, kefaleti, teminatı ve emniyetine girmiş olur. Cenab-ı Hakk'ın emniyetindeysen o zaman Cenab-ı Hakk'ın şanına layık bir şekilde davranmak gerekir. Bir insanın korumasına girsen, o insanın e, şanına, şerefine yakışmayacak davranışlar yapsan, o insana bir leke getirmiş olursun. Üç, ahdini yerine getirmeyen, müminliğin gereğini yapmayan ve Allah'a verdiği sözü tutmayan kimse cehennemi hak eder.